Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Survivor bir bölümü çekeceğiz. Şimdi ağacımızı kıralım, ev yapalım. Uzun bir şey olacak. Bugün kardeşim yok ama üçüncü dördüncü bölümde gelebilir. Bugün belki bir bölüm daha atabilirim. Şöyle ağaçlarımızı kıralım. Crafting table yapacağız ilk. Ondan sonra balta yapacağız. Üstünü ben beyaz odundan yapacağım. Dur, attım tahtayı. Şöyle yapıyoruz bundan. Bunu böyle çeviriyoruz ve şuraya koyuyoruz ve çubuğumuzu yapıyoruz. Çubuk nerede ya? Çubuk. Yaptık çubuğu. Baltamızdan iki tane yapıyoruz. Hemen beyaz odun kıralım. Beyaz odun için kullanacağım bir tanesini. Bir tanesi de ee, kahverengi odun için. Aslında e, bence on iki tane yetecek bence. Beyaz. on iki on üç tane yetecek. iki altmış dörtlük yapayım yine de. Seçelim. Arkadaşlar çok kısa bir ara vermiştim. Kardeşim geldi. Dedi ki ben de geleceğim abi. Ekip. Şu an o da gelecektir. Ana ben kahverengi odun kırmışım. Neyse bir şey olmaz. üç dört tane kırayım. Tamam. Beyaz kıralım. Şöyle yirmi bir tane yeterli. altmış dört tane oldu. Gel. Geldin şimdi.
Neredesin?
Ben seni biliyorum nerede. Aa, ormanda kayboldum.
Crafting. Aa, sen gördün mü?
Ben geldim.
Yusuf.
Dur dur dur. Al şunu. Şunlardan kır bak. Bunlardan kır. Şundan kır. Ben de kırmaya başlayacağım ya.
Tamam.
İkinci bölümü de bugün çekmeyi düşünüyorum. Çekelim mi? İki tane yaptım ben.
Bitti. Ağaç lazım mı bize?
Daha on altı yirmi tane lazım. yirmi dört taneden zaten bir altmış dörtlük neredeyse çıkıyor. Seni gördüm. Aa, baltam kırılıyor.
Benimki kırılmıyor.
Sana yeni yaptık ya.
Benimki neredeyse tam olmaz.
Aa, bir sürü ağaç çıkıyor. Hatta kapımıza böyle ağaç da dikeriz bir sürü.
Tamam dur ben şu meşaleyi
Tam ben on dört tane topladım. Bir altmış dörtlük oldu. Tamam. Ver bana odunlarını, yeterli galiba bu kadar. Ver bana odunlarını.
bekle.
Ben de şu ağacı kırayım o zamana kadar. Beyaz odun lazım olursa sen gidip getirirsin bize biraz.
Aa, çiçek de ağaç.
Bende var, bende var. At odunlarını. Gönder buraya at.
Aa, elma.
on beş tane gelmiş.
Elma.
At bakayım o elmayı, yaşarız. Bende de iki tane tohum var. Sen çatı yapmayı biliyor musun?
Ben inek öldüreceğim yok.
Tamam.
İnek öldüreceğim ben. Mama olacak. İnek öldüreceğim. Et.
Tamam, ben evi yapmaya başlıyorum.
Yani.
Büyük bir ev olacak Hamza. Aa, sen git beyaz şeyden topla. Cam yaparız.
Domuz öldürsek günah mı bunda?
Domuz yemem ben bu oyunda da. Bismillah. Korktum.
Yani. Ama Minecraft koyuyor sesleri.
Ha?
O sesleri Minecraft koyuyor.
Onu bir kapatsalar çok iyi olacak da.
Korkuyorsan sesi kız.
Hadi vaktimiz az. Vaktimiz az Hamza.
Ya taştan toplayacağım.
Şöyle şunu şöyle. Şu kadar uzunluk yeter ya. Bir gıdım daha.
Ben evimi gördüm.
Sana da bir gıdım. Kaç tane getirmişiz? Üç dört tane.
Ha, top gördüm ben de. Neyse.
Şimdi
Ağaç buldum.
bizim crafting table nerede?
Ağaç buldum Yusuf.
Ha, tamam buldum. Buradaymış. Ne yapacaktım ya ben? Ha, kapı.
Yusuf at geldi bizim çimentomuzu yiyor.
Döverim onu hadi.
Gel. Gel. Yusuf kendime tavuk aldım.
Git sen cam topla. Beyaz kum toplasana sana dedim ben.
Bak biri var. Yusuf tavuğu alacağım da eve. Kapıyı açayım.
Tohum var mı? Al istiyorsan.
Yusuf.
Aa, çiftlik yapacağız. İkinci bölümde.
Ay eve, eve geldi Yusuf. Eve geldi.
Tamam, ikinci bölümde çiftlik yapalım mı?
Vereyim mi?
Yok yok yok.
Bak.
Kandır. Aferin.
Kandırıyorum bak.
Şimdi ben
Bak at da geldi bak. Attık kardeş de geldi.
ip var mı la?
İp yok.
İp aramam lazım. Onun içinde var.
Gel Yusuf bir gel. Al şunu. Gel.
Bende var, bende var.
Al al al. Al.
Gel gel oğlum. Gel.
Gel gel.
Gel gel.
Kaçın.
Gel gel gel.
Burada. Burada burada. Burada.
Gel evladım gel.
<laughs> O da kalsın burada.
Aferin. Ben de kaldım oğlum.
Gel.
Geliyorum. Tamam sen gelme. Hamza kapı oraya. Sabah yapabiliyor muyuz?
Yapabiliyor.
Ben yapamıyorum. Sen neden benim dediğimi yapmadın? Neyse ikinci bölümde evi tamamlarız.
Yusuf ağaç. İki tane ağaç.
O iki tane ağaç nereye bırakayım? Yusuf çabuk yatak yatak yap çabuk. Zor geldi yatak yap.
Yatak yok ki. Nerede o zombi?
Al.
Onun ağzını kırayım. Hamza sen oradan, ben burada. Ne çıktı içinden?
Kılıç.
Ver ver. Tamam. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İkinci bölüm de bugün gelecektir. Ee, bunun ardından on beş yirmi dakika sonra gelecektir.